Afrika'dan adını vermek istemediğimiz bir motosiklet dostumuz der ki <laughs> evet evet <laughs> baş harfi Sarper <laughs> der ki o bisikletle de iyi işler yaptı çünkü.
Güney Afrika Cumhuriyeti'nden mi? Allah Allah. Evet. Ya.
Bisiklet bedeni, motosiklet ruhu besler deyip kalkıp gidiyor ondan sonra.
Vallahi çok güzel söz ya. Çok güzel söz ama. Bisikletle mi gidiyor sonra?
Hangisi varsa o an.
Ya çok güzel söz. Çünkü hakikaten bisikletin vücuda olan etkisi çok güzel. Biz burada karşılaşıyoruz eğitimlerde bisikletlerle.
Saygı duyuyoruz onlara gerçekten.
Ben aa, hep selam vererek böyle şey ya ulusunuz ya
Evet.
Zor iş.
süpersiniz.
Gerçekten çok
Çok
Zor iş.
zor.
zor iş.
Evet.
Çok zor.
O yokuşları falan nasıl çıkıyorlar? Hele Alplere gittiğimiz zaman yurt dışında ya aile boyu gelmiş torundan büyük baba büyük
Hmm.
Dedeye kadar evet.
dede böyle aile boyu o bisikletlerle bizim motorla zor çıktığımız yerlere çıkıyorlar.
Evet.
İnanılır gibi değil.
Müthiş, müthiş bir kültür.
İnanılır gibi değil.
Bisiklette bazı deneyimlerim oldu.
Ha.
iki üç saate yakın hiç durmadan bir sürüş olmuştu ilk defa. on beş dakika sonra ilk on beş dakikasında şey demiştim. Çünkü durmadan gidiyorlar ve yetişemiyorum.
Hmm.
Ee, bitsin dedim yani.
Tabii.
Ben de devam edemeyeceğim dedim on beşinci dakikada. Çünkü bacaklarım devamlı antrenman yapmadığım için yandı.
Tabii.
Tabii.
Motorda da aynı şey var ama.
otuz dakika sonra hani böyle kendimden geçtim artık yani. Ben bırakayım hani bir telefon açayım beni alsınlar diyordum.
Hmm.
üç saat sürdü o gidiş.
Var.
Bittiği zaman şöyle oldu. Bu iş bedenselden ziyade aslında mentalmiş ya.
Evet.
Git, git, git. Bırakma, devam et, devam et. Bunu eğitiyorsun aslında dedim.
Tabii.
Ben e, motosiklet ruhu tarafına sözü sana bırakıyorum.
Ya ruh taşıyor ve çok güzel taşıyor. <laughs> Yani öyle böyle taşımıyor. Ee, çok güzel bir şey. Yani doğayı hissediyoruz bir kere biz motosiklette. Şimdi e, araba gibi değil bu. Bisiklet daha fazladır bunda ama hemen örneği şuradan vereyim. Ya çok ilginç bir şey. Biz İzmir'de oturuyorduk. İzmir'den e, evimizde işte yazlık evde Urla'da Urla'ya gidiyoruz.
Evet, evet.
Otobanda bir yer var. Tam böyle çıkıyorsun yokuşu, bir yabani kekik kokusu geliyor.
Hmm.
Muhteşem.
İzmir'in tam çıkışında muhteşem. Muhteşem.
Koku, koku faktörü var.
Şimdi arabayla gidiyoruz bazen. Arabayla gidiyoruz. Fulya diyor aç camları.
Camları açıyoruz falan böyle.
Aç camları, mekana geldik.
Yok.
Yok. Gelmiyor o koku. Nasıl olur yani, böyle bir şey olabilir mi? Fiziken olmaması lazım.
Aynı zaman dilimi içinde, aynı dönem yani ertesi gün hani
Hmm.
Tabii tabii ertesi gün.
<laughs> farklı bir şey de değil.
Yok, gelmiyor. Ya motosiklet başka bir şey, başka bir dünya.
Evet.
Ee, rüzgar gidiyor işte, çok fazla içindesin doğanın ve o anı yaşıyorsun. Rüzgarı hissediyorsun, güneşi hissediyorsun, yağmuru hissediyorsun, soğuğu hissediyorsun, sıcağı hissediyorsun. Yani klima yok ki açalım da biz onu dengelesin.
Tabii tabii.
Hayır. Biz o doğayla birlikte sürüyoruz onu.
Evet.
Ve yağmurun damlaları tıp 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 böyle kaskın üstüne düşmeye başlayınca kimisi der ki eyvah yağmur yağdı.
Evet.
Kimisi de der ki bah. Biz Fulya ile sürdüğümüz için e, çok romantik oluyor tabii. Çok romantik oluyor. Yani ama eğitimde olmuyor tabii. Şimdi senle çıkıyor yağmur yani.
Yok abi ne romantiği.